Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Videoyu biraz geç saatlere bıraktım çünkü F E D toplantı tutanaklarının açıklanmasını bekledim. Ve şu anda baktığımız zaman da beklediğimiz şeyler oldu diyebilirim. Hatırlarsınız bundan on gün önce de aynı şeyi söylüyordum. Dünkü videoda da aynı şeyi söyledim. Çünkü bu piyasada gerçekten ama gerçekten hep aynı şeyler oluyor. Şimdi bu saatten sonra ne olacak? Kısa bir bunları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Günlük baza geldiğimiz zaman eminim bu videoyu izleyen arkadaşlar arasında da e, bunun basit bir retest olduğunu düşünen arkadaşlar vardır. Peki bunu düşünmek için mantıklı bir sebep var mı? E, şu anda normal grafiğe baksan ve kısa vade trade yapıyor olsan aslında bunun retest olduğunu düşünüyorsan e, bu civarlardan satman lazım. Çünkü günlük bazda kırılımın geldiği nokta aslında kırk dört bin dolar ile kırk dört bin sekiz yüz dolar civarı, yani şuradaki bölgede aslında kırılım geldi. Eğer ki sen düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorsan ve kısa vade al sat yapıyorsan normal şartlarda bu yükselişi satman lazım. Kırılımın geldiği noktada e, daha yeni söylediğim nokta arkadaşlar kırk dört bin dolar ile kırk dört bin sekiz yüz dolar civarı kırılımın geldiği nokta olduğundan dolayı bunun bir retest olduğunu düşünüyorsan buralardan satman lazım. Peki ben ne düşünüyorum arkadaşlar? Ee, buna gelecek olursak ben bunun retest olduğunu düşünmüyorum. Ama buralardan e, bir satış yemesi de gayet normal olur. Yani şöyle aslında şöyle anlatayım. Günlük bazda grafik açık şu anda. Kırılımın geldiği nokta kırk dört bin dolar ile kırk dört bin sekiz yüz dolar civarı olduğunu söyledim. Ee, yarın da perşembe olduğundan dolayı buradan bir miktar geri çekilme örnek veriyorum. Ardından cuma ile birlikte, yani hafta sonunun gelmesiyle birlikte tekrardan bu noktayı ikinci defa deneyip e, hafta sonuyla birlikte güzel bir yükseliş gelebilir diye düşünüyorum. Şahsen şu anda e, içimden geçen bu şekilde diyebilirim. Hatta bu hareketi biraz daha zamana da yayabilirler. E, ama arkadaşlar kısa vade adına kırk dört bin sekiz yüz dolarlar civarı bir e, direnç noktası olduğundan dolayı ve bunun bir retest hareketi olduğunu düşünen arkadaşlar için ve onların elindeki malları almak adına buradan bir miktar geri çekilme gelebilir. Yani kırk dört bin sekiz yüz dolarlar civarından bir miktar geri çekilme, ardından Cuma ile birlikte diğer piyasaların kapanmasına yakın zamanlarda toparlanma ve orada artık bu noktanın kırılıp yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi şeklinde bir senaryo. Şahsen e, şu anda ben günlük grafiğe baktığım zaman bana gayet mantıklı geliyor diyebilirim. Bugünkü e, gece üçte gelecek olan günlük kapanışın da burada gördüğünüz mumun tepe noktasının üstünde gelmesi de e, bence önemli olacaktır. Yani buradaki ayıların yutulduğunu gösterecek boğalar tarafından. Ve ben e, böyle formasyonları çok seviyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız bunu en son, yani buradaki formasyona benzer formasyonu e, şurada Bitcoin yirmi dokuz bin dolarlardayken sizlerle birlikte yakalamıştık. Ve o zamanlarda e, sizlere bir sürü video çekmiştim. E, burada bir sürü yirmi bin dolarları, e, on dört bin dolarları bekleyen arkadaşlar vardı. Buradaki muma benzer bir mumun buralarda gelmesi şahsen beni sevindirir. Bunun için de gördüğümüz şuradaki kırmızı mumun kapanış babında üst noktasında bir kapanış yapmamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Günlük kapanışta bunları takip edebilirsiniz. Kısa vade adına da destek dirençleri söyledim. Günlük bazda da ilerleyen üç dört gün, belki bir hafta içerisinde olabilecekleri aslında şurada çizdiğim olayla anlatmaya çalıştım. Onun dışında Bitcoin'de saatlik bazlara baktığımız zaman da buranın bir retest olduğunu düşünen arkadaşlar varsa bu civarlarda ben şahsen satacaklarını düşünüyorum. Yani kırk dört bin dolar ile kırk dört bin sekiz yüz dolar civarı. Şu anda saatlik bazlarda da hem bir saatlik bazda hem dört saatlik bazda burası bir direnç olarak gözükmekte. Günlük bazda anlattığım gibi arkadaşlar, buralardan bir miktar satış yedirip bak bu retest aslında düşüş devam edecek izlenimi verip sonrasında Cuma ile birlikte hafta sonu toparlanması ve o sefer e, o denemesinde kırk dört bin sekiz yüzlerin kırılma ihtimalini bir tık daha yüksek buluyorum. Şu anda dolar endeksine baktığımız zaman e, aşağıya doğru iğneli bir hareket geldi aslında. Burada bakın e, aşağıya doğru bir iğne geldi. Bununla birlikte zaten Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket gördük. Ve şu anda e, yukarıya doğru gittiğini görüyorsunuz dolar endeksinin. Tabii şu anda açıklamalar geldikçe e, oradan böyle açıklamaları cımbızla çekip ona göre e, piyasa fiyatlıyor. Ve bu açıklamalara ilk tepkiyi de aslında burada dolar endeksi veriyor arkadaşlar. E, dolar endeksinde önce fiyatlanıyor, sonrasında diğer piyasalara yansıyor diye ben düşünüyorum açıkçası. O yüzden kısa vade trade yapan arkadaşlar da bunu yakından takip etsinler e, diyebilirim. Çok fazla detaya girmeye gerek yok. Ben biraz daha basit düşünüyorum arkadaşlar. E, bugünlük takip ettiklerim e, bu şekilde benim. E, bunları takip ediyorum. Ee, onun dışında da günlük bazda gece üçte gel- gelecek olan kapanışın da şuradaki mumun üst noktasında gelmesi e, benim için oldukça sevindirici olacak diyebilirim. Şimdilik piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.